Kıymetli arkadaşlar, on beşinci adıma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilgi kutusu var. Bu bilgi kutusunun içerisindeki üç tane bilgi var. Bunların tamamını biz önceki videomuzda görmüştük. Şimdi bunları toplu olarak verip bunları pekiştirici örnekler çözeceğiz. Ne diyor? Trigonometrik ifadelerde sadeleştirme yaparken veya trigonometrik özdeşlikleri ispatlarken aşağıdaki özelliklerden faydalanırız. üç tane bizim özdeşliğimiz vardı. Birincisi sin kare x artı cos kare x bir. Bu eşitlikten çıkan özdeşlikler neydi? Cos kareyi karşıya atarsanız sin kare yerine bir eksi cos kare, bir eksi cos kareyi de iki kare farkı yardımıyla bir eksi cos x çarpı bir artı cos x diye yazabiliyoruz. Yine cos kareyi yalnız bırakırsanız yukarıdaki kutu içerisinde sin kareyi karşıya atarsanız siz cos kare yerine bir eksi sin kare x yazabilirsiniz. Onu da iki kare farkıyla bir eksi sin x artı bir artı sin x şeklinde yapabilirsiniz. Ama şu yukarıdaki kırmızı kutu içindeki özdeşliktir önemli olan. Bakın tanjant yerine sinüs bölü kosinüs x, kotanjant yerine de kosinüs bölü sinüs yazabiliyorduk. Önemli olan bu. Bu ikisini yan yana çarparsanız tanjantla kotanjantın çarpımının bir olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar bunu da özdeşlik olarak alabiliriz. Buradan tanjantı yalnız bırakırsanız tanjant bir bölü kotanjant eşittir. Kotanjantı yalnız bırakırsanız tanjantı karşıya atarsanız tanjant yerine de bir bölü kotanjant yerine de bir bölü tanjant yapabilirsiniz. Ama asıl özdeşlik şu kırmızının içindeki, kırmızı kutudaki özdeşliktir. Son olarak sekant ve kosekanta bakalım. Sekant gördüğümüz yere bundan sonra bir bölü kosinüs, kosekant gördüğümüz yere de bir bölü sinüs x yazarak ne yapabiliriz? Sadeleştirme ve özdeşlikleri ispatlayabiliriz. Sadeleştirme ve özdeşlikleri ispatlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu en sade şeklini yazınız sorularında bütün ifadeleri sinüs ve kosinüse çevireceğiz. Hemen bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri en sade şekilde çeviriniz. A şıkkından başlayalım. Kosinüs x dursun. Kosinüs x'te bir problemimiz yok. Bölü. Sekant yerine bir bölü kosinüs x. Tanjant yerine de sinüs x bölü kosinüs x yazabiliriz. Bakın paydadaki şu alttaki e, terimleri toplarsak paydaları eşit. Ne olur? Üst taraf kosinüs x bölü bir eksi sinüs x bölü kosinüs x olur. Arkadaşlar burada bölme yaparken birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirirseniz bu ifade, bu ifade cos kare x bölü bir eksi sin x olur. Allah Allah. Buradan nasıl devam edeceğiz? Yukarıda hatırlıyor musunuz? Biz kosinüs kare gördüğümüz yere arkadaşlar bir eksi sinüs kare x yazabiliriz. Bölü bir eksi sin x.
Hocam bir eksi sinüs kareyi de iki kare farkından bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x yazalım. Bölü paydada da bir eksi sinüs x'imiz var. Bakın çarpım durumunda olduğu için bir eksi sinüs x'ler gitti. Bu ifadenin en sade hali bir artı sinüs x olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Bakın sekant ve tanjant yerine sinüs ve kosinüs cinsinden ifadeler yazdık. Payda eşitledik. Sorumuz bitti. Devam edelim. B şıkkını da şöyle alta yapalım. Ne diyor B şıkkında? bir bölü bir eksi sin x artı bir bölü bir artı sin x. Arkadaşlar burada zaten x de sin x. Burada yapmamız gereken tek şey payda eşitlemek. Bunun altına bir artı sin x de genişletelim payda eşitlemek için. Bunu da bir eksi sin x de paydasını genişletelim. Şöyle şurayı ayıralım. Payda eşitlerseniz ne olur arkadaşlar? Üst tarafta, üst tarafta bir artı sin x artı bir eksi sinüs x bölü bir artı sin x ile bir eksi sin x'i çarparsanız bir eksi sin kare x olduğunu görürsünüz. Üst taraftaki şu sinüsler gitti. Ne oldu ifade? iki bölü. Arkadaşlar bir eksi sin kare yerine biz cos kare x yazabilir miyiz? Yazabiliriz. O zaman iki bölü kosinüs kare x olur. E, kosinüs kare x, bir bölü kosinüs kare x de sekant olduğuna göre o zaman bu ifade yerine bir bölü kosinüs kare yerine sekant kare x yazabiliriz. Benden istenen ifade iki sekant kare x olarak bulunmuş olur arkadaşlar. İşte trigonometrik özdeşlikleri kullanarak yapılan sadeleştirmeler. Bakın burada da dört tane soru var örnek dokuzun içerisinde. Aşağıdaki eşitliklerin doğru olduğunu gösteriniz diyor. Biz iki tanesini çözelim. A ve C'yi çözelim. B ve D'nin çözümünü çözünüz ve arkadan bakınız. A'ya bakalım arkadaşlar. Şunu göstereceğiz. Sol tarafta ne diyor? Kosinüs x bölü bir artı sin x. Burada problem yok.
Artı tanjant gördüğümüz yere de tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüs. Sinüs bölü kosinüs yazalım ve buradan işlemimize devam edelim. Ne yapmamız lazım? Payda eşitlememiz lazım buradan. Bunu kosinüs x ile çarpalım. Diğerinde bir artı sinüs x ile genişletelim. Paydayı eşitlersek üst tarafta kosinüs kare x artı sinüs kare x artı sinüs x bölü alt tarafta bir artı sinüs x çarpı kosinüs x olur. Arkadaşlar üst tarafta hemen bir özdeşlik gördük. Cos kare x artı sin kare x neye eşittir? Arkadaşlar bire eşittir. O zaman bu ifade ne olur? Üst tarafta bir artı sin x çarpı bir artı sin x olur. Bölü alt tarafta da parantez içinde bir artı sin x çarpı kosinüs x olur. bir artı sin x'ler gitti. bir bölü kosinüs. bir bölü kosinüsün eşiti de sekanttır. O zaman bu özdeşlik sekanta eşittir. Zaten benden sekant x'e eşit olduğunu gösteriniz diyordu arkadaşlar. B şıkkı daha kolay. Paydayı eşitlediğiniz zaman direkt iki kosek x çıkar. Biz bir de C şıkkındaki ifadenin iki sin x, e, x olduğunu gösterelim. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi kıymetli arkadaşlar, C şıkkını şuraya yazalım. üç sin kare x artı cos kare x. Şimdi burada iki türlü şey yapabiliriz. Cos kare x eksi biri eksi parantezine alabiliriz. Ya da şöyle yapalım. Aynı şey çıkacak. üç sin kare x'ten bir tanesini ayıralım. Sin kare x. Cos kare x'i yanına yazalım. Kosinüs kare x. üç tane sinüs kare x vardı ya, iki tanesi burada kaldı. iki sinüs kare x eksi bir bölü sinüs x. üç tane sinüs kare x'ten bir tanesini ayırdım. Peki ayırınca arkadaşlar sin kare x artı cos kare x ne oldu? bir oldu. Peki buradaki artı bir ile buradaki eksi bir ne yaptı? Birbirini götürdü. Ne kaldı üst tarafta o halde? iki tane Sinüs kare x bölü alt tarafta da sadece sinüs x kaldı. E, sinüs kareyi sinüse bölerseniz sadeleşir. Bu ifadenin eşiti iki sinüs x olarak bulunur. Zaten bana o eşitliğe buna iki sinüs x'e eşit olduğunu bulunuz diyor. Bakın üç sin kare x artı kos kare x. üç sin karenin bir tanesini ayırdım. Sin kare artı kos kare x yerine bir yazdım. Artı bir eksi bir. Kolay bir şekilde ne yaptı? Çözüldü. Devam edelim. Örnek on. Kotanjant x eksi tanjant x dört olduğuna göre tan kare artı kot karenin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar karesini sorduğuna göre gelin burada her ikisinin karesini alalım. Her ikisinin, her iki tarafın karesini alırsanız birincinin karesi kotanjant kare x eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kotanjant x çarpı tanjant x artı ikincinin karesi tanjant kare x eşittir on altı. dördün karesi. Arkadaşlar tanjantla kotanjantın çarpımı, bunu iki üç defa söyledik. Tanjantla kotanjantın çarpımı bir. O zaman sol tarafta ne kalır? Tanjant kare x ile kotanjant kare x sol tarafta kalsın. Benden istenen ifade bu. Eksi ikiyi karşıya atalım artı olarak. O zaman artı olarak karşıya atarsanız tanjant kare x ile kotanjant kare x'in on sekiz olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar trigonometrik özdeşliklerle yapılan sadeleştirmelere e, yeteri kadar örnek verdik. Bununla ilgili değişik soruları testlerde çözebilirsiniz. Çözmediğimiz iki tane şıkkın cevabını da arkada bakabilirsiniz. Örnek dokuzdaki. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar özdeşliklerden sonra artık birim çemberde trigonometrik fonksiyonların işaretlerini incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar birim çemberde sıfır ile üç yüz altmış derece arasındaki açılar dört bölgeye ayrılır. dört bölgeye ayrılır. Arkadaşlar sıfır derece ile doksan derece arasındaki açılar birinci bölgededir. doksan ile yüz seksen arasındaki açılar ikinci bölgededir. yüz seksen ile iki yüz yetmiş arası üçüncü bölgedir. iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arası da dördüncü bölgedir. Şimdi bu bölgelerde sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantın işaretlerini inceleyelim. Şimdi birinci bölgede bir açı aldığımız zaman birim çemberi kestiği nokta artıya artı. Birim çember üzerindeki noktaların x ve y bileşenleri artı. Birinci bölge dediğimiz zaman aklımıza şu iki ifade gelecek. sıfır ile doksan ya da sıfır ile pi bölü iki arası. Peki arkadaşlar burada dikkat. Sinüs alfa birinci bölgedeki bir açı, açı eğer birinci bölgedeyse birinci bölgede sinüs alfa y bileşeni artı. Kosinüs alfa x bileşeni artı.
Tanjant sinüs bölü kosinüsten artı, kotanjant kosinüs bölü sinüsten artı. Birinci bölgede arkadaşlar bütün e, trigonometrik fonksiyonların işaretleri artıdır. Çünkü birinci bölgedeki noktalar artıya artı. İkinci bölge arkadaşlar, eğer benim açım doksan ile yüz seksen derece arasında ya da radyan olarak pi bölü iki ile alfa pi arasındaysa ikinci bölgededir. Peki arkadaşlar, ikinci bölgedeki bir noktanın ikinci bölgede bir açı aldığınız zaman bu birim çember üzerindeki noktanın x bileşeni negatif, y bileşeni pozitiftir. O zaman sinüs alfa ikinci bölgede y bileşeni arkadaşlar pozitif. Kosinüs alfa ikinci bölgede x bileşeni negatif. Dikkat! Kosinüs alfa negatif. Peki sinüs ve kosinüs zıt işaretli olduğuna göre tanjant sinüs bölü kosinüsten o da negatif, kotanjant kosinüs bölü sinüsten negatif. Sinüs ve kosinüs zıt işaretli ise tanjant kotanjant ne oluyor? Eksi oluyor. Dolayısıyla ikinci bölgede sadece sinüs artı, diğerleri eksi oluyor. Gelelim üçüncü bölgeye. Üçüncü bölge yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arası ya da ya da e, pi ile üç pi bölü iki arası radyan olarak. Peki üçüncü bölgede bir açı aldığınız zaman birim çemberi kestiği noktanın koordinatları arkadaşlar eksiye eksi. O zaman üçüncü bölgede sinüs alfa eksi, kosinüs alfa o da eksi. Peki tanjant ve kotanjant? E, sinüs bölü kosinüs olduğuna göre tanjant artı, kotanjant artı. Dolayısıyla yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arasındaki trigonometrik fonksiyonlara baktığımız zaman buradaki açıların trigonometrik fonksiyonlarından sinüs ve kosinüs eksi, tanjant ve kotanjant nedir arkadaşlar? Artı olur. Gelelim dördüncü bölgeye. Dördüncü bölge derece olarak iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış derece arası, radyan olarak üç pi bölü iki ile iki pi arasındadır. Burada herhangi bir nokta aldığınız zaman x bileşeni artıdır dördüncü bölgede, y bileşeni eksidir. Dolayısıyla dördüncü bölgede sinüs alfa y bileşeninden eksi, kosinüs alfa x bileşeninden artı, tanjant ve kotanjantı artık biliyorsunuz zıt işaretli olduğu için her ikisi de ne olur arkadaşlar? Eksi olur. Dolayısıyla dördüncü bölgede de sadece kosinüs artı, diğerleri eksi işaretini alır. Şimdi burada bizim öğrenciliğimizden beri hala da kullanılan bir pratik var. Aslında mantık olarak çözdünüz. Ha, bu pratiği de hani artık tekerleme olmuş. Biz de bu tekerlemeyi size söyleyelim. Birinci bölgede her hepsi sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantın hepsi artı.
İkinci bölgede sadece sinüs artı. Bakın ikinci bölgede S diyorum. Dördüncü bölgede kotanjant ve tanjant artı. Üçüncü bölgede. Dördüncü bölgede sadece kosinüs artı. Bizim öğretmenimiz söylemişti. Bakın her sınıf kara tahtada coşar. Birinci bölgede hepsi artı, ikinci bölgede sınıftan sinüs artı, üçüncü bölgede kotanjant, tanjant artı, dördüncü bölgede kosinüs artı. Buradaki e, ifadeler artı olan e, fonksiyonları belirtiyor arkadaşlar. Böylece dört tane bölge ne demek? Bu dört bölgede sinüs, kosinüs hangi işaretler alıyor? Beraberce görmüş olduk arkadaşlar. Evet, buradaki etkinliği siz doldurunuz. Kolay bir etkinlik. Şu iki soruyu çözerek biz bu adımımızı bitirelim. Örnek on bir. A, B, C, D e, fonksiyonları verilmiş. Bu verilenlere göre A, B, C, D'nin işaretini belirleyiniz. Önce açıları hangi bölgede olduğunu belirlememiz lazım. Arkadaşlar üç yüz otuz derece, sinüs üç yüz otuz derece. üç yüz otuz kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede arkadaşlar, dördüncü bölgede sinüs ne? Dördüncü bölgede sinüs neydi? Eksi. O zaman A'nın işareti eksi. Kosinüs iki yüz kırk. iki yüz kırk hangi aralıkta arkadaşlar? yüz seksen ne? iki yüz yetmiş aralığında. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti ne? Üçüncü bölgede kosinüs eksi. O zaman B'nin işareti de eksi. Gelelim tanjanta. Tanjant yüz elli. yüz elli derece kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. doksan ile iki yüz seksen arası. İkinci bölgede tanjant ne? Eksi. Bu da eksi. Aa, hepsi eksi mi çıkacak? Kotanjant dört yüz beş. Aa hocam dört yüz beşin esas ölçüsü nedir? dört yüz beşin esas ölçüsü üç yüz altmışı çıkartırsanız dört yüz beşin esas ölçüsü arkadaşlar üç yüz altmış çıkan kırk beş derecedir. Ha, önce esas ölçü bulacağız. O zaman kotanjant dört yüz beş, kotanjant kırk beşe eşittir esas ölçüden. E, kotanjant kırk beş de birinci bölgede olduğu için birinci bölgede hepsi artı. O zaman A, B, C, D'nin işaretleri eksi, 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 D'nin işareti artı olarak bulunmuş olur. Önce açıların bölgelerini belirliyoruz. Açıların bulunduğu bölgede sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantın işaretine göre A, B, C, D değerlerinin artı mı eksi mi olduğunu bulabiliyoruz arkadaşlar. Örnek on iki. A, B, C, D bu sefer radyan cinsinden vermiş. Olduğuna göre A, B, C, D'nin işaretlerini belirleyiniz. Arkadaşlar burada radyan cinsinden açı, açıların bölgelerini belirlememiz lazım. Hemen önce onları belirleyelim. beş pi bölü altı demek arkadaşlar. Pi eksi pi bölü altı de demektir. Dolayısıyla beş pi bölü altı ikinci bölgededir.
iki B. on üç pi bölü üç. on üç pi bölü üçün esas ölçüsünü bulmamız lazım. Bunu nasıl yaparız arkadaşlar? on üçü altıya böleriz. Kaç defa var? iki defa. altı kere iki on iki. Kalan ne? bir. O zaman on üç pi bölü üçün esas ölçüsü kalan bir olduğuna göre pi bölü üçtür. Bu da birinci bölgeye karşılık gelir. Birinci bölgeye karşılık gelir. Gelelim on pi bölü üçe. Hemen bunun da esas ölçüsünü bulalım. onu altıya bölüyoruz arkadaşlar. Kaç defa var? Bir kere. bir kere altı, altı, dört. Bunun esas ölçüsü nedir arkadaşlar? Kalan dört olduğuna göre dört pi bölü üçtür. Bu dört pi bölü üç de nedir arkadaşlar? Pi artı pi bölü üçtür. dört pi bölü üç demek yüz seksen artı pi bölü üçtür. Bu da kaçıncı bölgededir arkadaşlar? Üçüncü bölgede. Bakın dikkat. Artık dört pi bölü üç pi artı pi bölü üçten üçüncü bölgede olduğunu görebiliyoruz. Gelelim D şıkkına. D şıkkındaki yedi pi bölü dört arkadaşlar, yedi pi bölü dört iki pi eksi pi bölü dörttür. iki pi eksi pi bölü dörttür. Dolayısıyla bu ifade de üç yüz altmış eksi alfa olduğuna göre kaçıncı bölgededir? Dördüncü bölgede. Şimdi işarete bakalım. Kosinüs beş pi bölü altı. İkinci bölgede kosinüs ne? Eksi. A'nın işareti eksi. Sinüs on üç pi bölü üç. Sinüs pi bölü üç eşittir. Birinci bölgede sinüsün işareti ne? Artı. Pi bölü üç biliyorsunuz. Birinci bölgede altmış derece. Tanjant on pi bölü üç. Tanjant dört pi bölü üçe eşit. O da kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjant ne? Artı. Kotanjant yedi pi bölü dört. Kaçıncı bölgedeymiş bu? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kotanjant ne? Eksi. Dolayısıyla A B C'nin işaretleri eksi, artı, artı ve eksi olarak bulundu. Radyan üzerinde biraz çalışmanız lazım arkadaşlar. Bakın yüz seksene, yüz seksenden çıkartıyorsak ikinci bölgede. yüz seksene ekliyorsak üçüncü bölgede. iki pi'den çıkartıyorsak kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede arkadaşlar. Böylelikle on beşinci adımımızda bitirmiş olduk. Bu adımın testini rahatlıkla çözebilirsiniz. Hepinize başarılar arkadaşlar.